Horlayan tavuk var mı abi? Nasılsın? Keyifler nasıl? İyisin. Horlayan tavuk kaybolmuş da buralarda gördün mü hiç? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Uzun bir arada sonra tekrar sizlerleyim. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Biraz rahatsızdım. Ondan dolayı pek fazla dışarıda çıkamıyordum. Bir de havalar da iyice soğuktu arkadaşlar. Ondan dolayı da pek fazla çıkamıyordum. Şu an hava güzel. Ben iyiyim. Ondan sonra dostlarım çok iyi. Çok şükür. Dostlarımı iyi olduklarını görünce daha da iyi oluyorum. Kim çaldıysa geri getirsin benim horlayan tavuğumu. Evet. Horlayan tavuğumuzu bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım horlayan tavuğu nerede bulabiliriz? 9.30'da diyelim. Her akşam saat 9.30'da YouTube kanalımda yayındayız. Yayın açıyoruz. Gırgır şamata yaklaşık 2 aydır falandır hemen hemen yayın açıyorum. Çok güzel gidiyor çok şükür. Güzel bir aileye sahip oldum. Sizler de gelin arkadaşlar. Beraber gırgır şamata yapalım. Evet. Devam ediyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Evet, tavukçuya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bizim horlayan tavuk burada mıymış? <laughs> Hemen soruyoruz buraya. Bir dakikanızı rica edeceğim. Bir dakikanızı. Geçin efendim. Abi selamünaleyküm hayırlı işler. Sizde bu şeylerden var mı abi? Horlayan tavuklardan?
Ne dedi, ne dedi?
Han abime kesin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi Ozan ne yapıyor?
Yusuf sen nasılsın?
İyi abi.
<laughs> Dur dur dur. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Allah çarpsın o duymaz.
Keyifler nasıl? İyisin. Ben çekiyorum. <laughs> Vallahi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Abi bir tur attır beni.
Bir dakika.
Abi ben senin takipçinim.
Dur dur.
Abi aç. Abi tanesini aç, vallahi takipçinim senin.
<laughs> Tamam, teşekkürler, sağ ol.
Ekmeğim kursam çarpsın takipçiyim abi, ben senin takipçi abi.
Adamım benim be. Aslanım benim.
Abi takipçiyim.
Keyifler nasıl? Efendim?
Abi.
TikTok'ta abi yayınla, Instagram'dan yayınla, her tarafta abi yayınla.
Abi.
Canımsın.
Abi tanesini aç bak.
Bir tane Ülker Erdoğan var biliyorsun değil mi? Hep sana Boz abi yazıyordum.
Aynen.
O benim işte.
Teşekkürler Türkiye'm. Biz bu halkımızdan çok ileri gideceğiz daha.
Ciddi misin? Aslanım benim be. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Abi ben seni bir gün görelim diye bir baktım 30'lar çıktı.
Vallahi <laughs> şey, ben geliyorum ara sıra buraya. Şu sokak ama taşındılar oraya.
Yasin bak buradan öyle bir güzel çekiyor ki.
Onlar taşındı.
Abi ben orada 11 yıldan beri abi oradayım.
Yasin gel gel bak buradan bak ne güzel çekiyor. Bakayım abi.
Abi fotoğraf çekinebilir miyiz?
Çekelim kardeşim.
Abi yeni kas almışsın.
Aynen, bir dakika. Ha.
Abi beni bir tur attır ya.
Ama kask yok yanında şimdi.
Abi hep hayalim ya.
Abi benim var.
Kask.
Evde ama.
Hatta beraber çekilelim böyle.
Abi tatili aç bak, ben senin takipçinim.
Tamam. Şöyle gelin. Bir dakika.
Dur abi ben de geleyim.
Ha. Evet. Ben bunu paylaşırım.
Tamam abi.
Güzel çıktı.
Güzel abi. Abi bir tane agresif kurye var biliyorsun değil mi onu?
Deniz Erhan. Evet. Ares.
Ben onu da gördüm.
Abi onu tanıyor musun abi?
Agresif kurye.
Hangisi?
Deniz Selvan.
Deniz Erhan tanıyorum, evet.
O şu tamam abi.
İnsanlar rahatsız olmasın.
Abi beni hatırladın mı? Küçükken.
Al kırdım kırdım.
İnsanlar rahatsız oluyor bak.
Yiğit bir tane atsana. Yiğit bir tane atsana. Ablana kurban bir tane aç, bir şey göstereceğim abi. Aç. Şuna bak.
Bir dakika hemen geliyorum. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Bir şey soracağım abi. Sizde horlayan tavuk var mı abi? Aynen abi. Bir tamam abi. İki tane alayım ondan abi. Abi motora bir de bir çocuklara hediye edeceğim bakalım. <laughs> Hiç sorma abi ya. Aynen. Bunu paylaşmamda sıkıntı olur mu abi? Kamera açık. Tamam abi. <laughs> Rica ederim abi. Horlayan tavuğumuzu aldık sonunda. <laughs> Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim, sağ olun. Kardeşim çok pardon. Ha var o. YouTube Bozo MOTOVLOG. Bozo MOTOVLOG. YouTube'da, Instagram'da da Bozo Yılmaz. Aynen o. Abi hayırlı işler, kolay gelsin, sağ olun.
Abi sana bir tane video göstereceğiz. Gel abi.
Ay bak bu kim bak. Bunu hatırladın mı? Bu benim. Ay bak bak. Nasıl gaz verdim bak. Bak. Ben de verir mi diyor.
Bir daha bana verdim güzel abi.
Bak. Bak. Bak.
Gazamız mübarek ola. Tavuğumuzu bulduk arkadaşlar. Sonunda şükürler olsun. Akşam yayında pilav üstü yapacağız. <laughs> Vallahi pilav. Pilav üstü yapacağız arkadaşlar. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Bir şey soracağım. Hiç horlayan tavuğu gördün mü abi? Horlayan tavuğu gördün mü? Teşekkürler abi. Abi selamünaleyküm, bir şey soracağım.
Aleyküm selam güzel kardeşim. Buyur.
Ya benim horlayan tavuk kaybolmuş da buralarda gördün mü hiç? Horlayan tavuk gördün mü abi? <laughs> Vallahi tamam abi, teşekkürler, sağ olasın. Hayırlı işler abi. Bugün de iyi güldük. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Abi hayırlı işler, kolay gelsin, afiyet olsun. Ya bir şey soracağım. Benim horlayan tavuk kaybolmuş da buralarda gördün mü hiç? Horlayan tavuk. Aynen. Sarı. Buralarda en son görülmüş de onu arıyorum ya. Kaçtı gitti namussuz ya. Parklara bakayım. Tamam, teşekkürler. <laughs> Afiyet olsun, sağ olun.
Dedim yemek yediğimiz yere bak.
Allah yardımcınız olsun.
Diyor ki paket vermekten.
Doğru diyorsun. Memleket neresi senin? Muş. Başımın tacısı. Eyvallah.
Ben Vanlıyım.
Aynen. Eyvallah, kolay gelsin. Sağ olasın, Allah razı olsun. Aynen. Bunu paylaşsam sorun olur mu? Paylaşayım mı bunu? Tamamdır. Bunu YouTube'dan paylaşacağım. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Vallahi yeter. Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Ya var ya. Kral adam, kral. Ya. Kardeşim bir şey soracağım, pardon. Ya benim horlayan tavuk kaybolmuş da buralarda gördünüz mü hiç? Sarı. Sarı bir tane tavuk buralarda gördünüz mü? Aynen. Köşelerde mi? Tamam, teşekkürler, sağ ol kardeşim. Aha. Valla harbiden oradaymış ya. <laughs> Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ya benim tavuk kaybolmuş da buralarda gördün mü hiç? Sarı renkli. Tamam, teşekkürler, kolay gelsin. Eyvallah. Gençler selamünaleyküm, afiyet olsun. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim horlayan tavuk kaybolmuş da buralarda gördünüz mü hiç? Sarı renkli horlayan tavuk ya. Sarı renkli aynen. En son buralarda görülmüş de. Gördünüz buralarda. Yok, ha? Yok yok, horlayan tavuk. Aynen. Sarı renkli. Görmedim. Ulan nerede bulacağız? Ya kardeşim selamünaleyküm. Hayırlı işler. Sen burada çalışıyorsun değil mi? Ya benim horlayan tavuk kaybolmuş da buralarda gördün mü hiç? Tavuk aynen. <laughs> Valla. Tamam hadi. Kolay gelsin. Bir oraya bakayım. Hayırlı işler. <laughs> Bunu paylaşmamda sıkıntı olur mu? Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Bozo MOTOVLOG. Bozo MOTOVLOG. Burada da bu Instagram, orada linki de var. Bozo MOTOVLOG. YouTube'dan. Bakayım. Aynen ta kendisi. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. <laughs> Sağ olasın kardeşim. <laughs> Sağ olasın. <laughs> Hoş bulduk, merhabalar. Horlayan tavuğu gördün mü hiç?
Horlayan tavuk yok. Gezen tavuk gördüm ben.
Gezen
Ay, senin yavruların mı olmuş? Bir tane kaz bir de ördek mi çıkmış senin yavrularından? <laughs> Abisi yumurtalarını mı değiştirmiş senin?
tavuk gördüm. Ya benim tavuğum kaybolmuş, horlayan tavuk. Onu arıyorum arıyorum, bir türlü bulamadım ya. Kardeşim merhaba, hayırlı işler. İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Ya benim horlayan tavuk kaybolmuş da gördün mü buralarda? Horlayan tavuk.
Holeben tavuk.
Horlayan tavuk.
Horlayan tavuk.
Aynen. Gördün mü? Onu arıyorum bir saatten beri ya. Evde kaçtı namussuz.
250'lik mi abi bu?
Ha?
250'lik.
250'lik aynen. Kral selamünaleyküm hayırlı işler. Bir şey soracağım, merhaba.
Ha.
Ya bizim horlayan tavuk kaybolmuş da.
Çocuk zannettim ya. Ha, benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha?
Bizim horlayan tavuk kaybolmuş da. Gördün mü buralarda?
Onu biz yedik kardeş ya.
Ya yediniz mi? Ya insan bir haber verir ya. Yapma ya.
Sikilince dedik bari yiyelim.
Tüh, Allah Allah. Ya ben de arıyorum.
Tavuk sevmiş ama beğenmiş.
Bir
Aynen abi ya. Kesene bereket abi. Afiyet olsun, afiyet olsun.
saatten beri tavuğu arıyorum ya. Kaçtı ya. Neyse gideyim başka bir tane daha alacağım o zaman.
Getir ben.
Ama çok horluyordu biliyor musun? Kardeşim selamünaleyküm, merhaba. Ya ben horlayan tavuğumu arıyorum da buralarda mı acaba?
Ne?
Horlayan tavuk. Ya horlayan tavuğum kaybolmuş da buralara mı geldi acaba?
Hocam sen önce motosikletini buraya park edemezsin. Burası vale alanı olduğu için.
Aa.
Şu ana giriş tarafında var ya motosiklet parkı var.
Tamam.
Oraya park edebilirsin.
Kardeş burası benim de alanım ya.
Ha?
Ben burada çalışıyorum zaten.
Nerede çalışıyorsun?
Ünlü müsün abi?
Efendim?
Ünlü müsün?
Yok değilim canım. Burası benim alanım. Ben burada çalışıyorum. Valedeyim ben.
Valide mi çalışıyorsun sen?
Hı hı.
Ha.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Var mı isteğin?
Allah'a emanet canım.
Horlayan tavuğumu görürsen haber et. Burada bana ulaş. <laughs> Hadi görüşürüz.
Var mı?
He? Burada var evet.
Abi bizi çek abi bizi.
Tamam çekiyorum şu an kayıtta.
Paylaş paylaş.
Tamam. Burada takip etmeyi unutmayın ama.
Tamam abi.
Hadi.
Abi bizi paylaş paylaş.
Tamam. Tamam canım. Sayın abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Ya bir şey soracağım abi.
Buyurun.
Benim horlayan tavuğum kaybolmuş da buralarda gördünüz mü hiç acaba?
Ne abi?
Horlayan tavuğum kaybolmuş da buralarda en son.
Horlayan tavuk.
Aynen.
Ya burada demin horlayanı görmedik. Ne yapalım?
İyi abi sen nasılsın?
İyi.
Keyfi nasıl abi?
Uğraşıyoruz.
<laughs> YouTube için horlayan tavuk. <laughs>
Kamera çekiyor mu?
Şu an kayıtta abi.
Kayıtta mı? O zaman kötü konuşmayın.
<laughs> Bu kere konuştun abi. Ben bunu yüklerim.
Eyvah eyvah.
Oralarda bip.
Ha bir yaptı.
<laughs> Bipleyeceğim abi.
İyi hadi.
Bozo Yılmaz.
Bozo Yılmaz.
Yemin ederim abi her akşam aklıma geliyor var ya. Ya diyorum ki nasıl bir kralsın abi ya.
Ne diyorsun değil mi?
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Sinemalarda. Merhabalar efendim. Ya bir şey soracağım İrfan Bey. Ya kanka benim horlayan tavuğum vardı. Kaybolmuş. En son buralarda görüldüğünü söylüyorlar da.
Ne kaybolmuş?
Horlayan tavuk.
Horlayan tavuk mu?
Aynen.
Burada osuran bir tane tavuk vardı ama.
Bakayım. <laughs> Ses nerede geliyor? <laughs> Aldım. Aldım evet.